Ay. Bilgisayarı kapatayım. Bilim insanı diye olacağım diye her yeri geliştirdim. Burayı evin içine bile tarla ettim ya. Şimdi gideceğim ve bankayı soyacağım. Param yok, ne yapayım? O aletler, maskeler. Heh, tanınmasın diye sahte gözlük taktım. Şimdi gidelim. Ah, aletler. Bak unutuyordum gene ya. Evet, aldım. Şimdi başlayalım. Dur dur dur. Haydi. Arka yollardan gideceğim. Polisler muhtemelen peşime takılacak ama yeraltı su arabası yaptım. Pembik bir de ya. Küçücük yaptım. O kadar da beynim yok. Arabayı gizlice çekmem lazım. Arabayı şöyle çekeceğim. Bakalım. Oh. Bugün de boş banka alalım kartı. Koş koş koş. Çabuk. Bombayı koydum. Uzaklaş. Dışarıya. Bom. Hop. Hayır, alarm çaldı. Parayı aldım. Çabuk. Hadi bas. Git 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 git. Git çabuk dur. Heh. Evet. Hadi git git git. Yes. Oh. Bir saniye. Burada durmam lazım. Heh. Arabayı çabuk oradan çekeyim. Yoksa plakasından anlayacaklar beni. Çabuk. Hadi. Arabayı buraya çekeceğim. Uğraşın burada. Alın size bakayım. Oh, tekrardan buraya geldim. Şimdi hemen arabam orada. Blok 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 blok. Ne? Hemen kaçmalıyım. Of. Çabuk. Hayır. Olamaz. Olamaz. Kaç. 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 Aşağı. Değişik yollardan gideceğim. Hiç bilmiyorum yollarda. O araba sıkıştı ama buraya asla giremez o. Şöyle kalacağım. Şöyle kalayım. Bakayım gittim ya. Çıkacağım, basacağım, kaçacağım. Hayır ya, yukarıdayız oğlum. Bas. Görmedi. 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 Bir saniye. Bir saniye.
Tamam. Ben en iyisi kaçayım, kaç. Oh. Araba taklattı ya Allah. Hoppa. Bilgi. Hadi bakalım. Özel sihirlerim de var, çabuk. Arabayı çabucak sallamam lazım. Çık yukarıya araba. Ah. Hayır olamaz. Olmaz olmaz. Dönüş yap bir daha. Olmaz. Git. Hop. Kırıldı bildi. Hokus pokus. Heh. Güzeldi. Şimdi uçacağım. Git. Yakında bu evden de almayı düşünüyorum. Ah. Oh. Yes. Bu arabayı şöyle çekeyim. Bu çatıya atlayacağım. Evet. Sadece amaç bu. Çünkü başaramayız, hayır. Kırıldı. Amaç bu değildi. Ama gene taktiğim var. Hemen buraya çıkacağım. Evet. Uy, araba da basık oldu. Hemen kaç. Sanırım üstümü değiştirmem lazım. <clears throat> Sanırım tamam ya. O araba orada kalsın. Bir saniye. Yo. Ben bunun plakasını değiştiririm. Güzel fikir. Hop. Hop. Zaten plakasını değiştiririm ya. Hemen gideceğim bunlara ve. Hem de acil. Polis falan görmesin. Çünkü plaka daha değişmedi. Bas. Bas. Eve kaçacağız. Hadi. Seni eve kadar bile sokarım bak. Dur. Gir. Oldu, şöyle köşeye çıkarttım mı? Kaç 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 kaç. Paralar buradayla. Bas. Ha, kaç. Oh. Oh. Hı. Bitti. Burası değil ya. Odam nerede benim? Bu evde kaç artık, kaç ya. Tamam. Paramı şuraya gireceğim. Çık çık. Tamam. Abi saniye. Dur azıcık da kalmış ha. Bitti. Şu kartı da şuraya saklayayım. Bomba. Bunu da saklayacağım. Nasıl uyuyayım? Nom nom nom. Çık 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 çık. Tut tut tut.
Alo. Efendim. Komiserim. Bir tane şimdi Sakarya sokağında hırsız var. Adam soğuk şey yapmış. Orası, yani oraya gidebilir misin? Giderim giderim, ben başım ya. Tamam o zaman. Hadi bay bay komiserim. He. İş başa düştü. Bir saniye. Bilgisayardan atmıştır o. Bakayım, çık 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 çık. Ha tamam ya, ben bu adresi biliyorum. Bir tane şuradan taramalı alalım. Aa, bu telefonu cebime sokayım. Bir tane şundan alayım. Kelepçe de alalım. Bitti. Şimdiki polis arabamıza binelim. Acil, adam kaçmış olabilir. Sıraları yaka. Ha, şimdi sizi yakaladım oğlum. Sizi bitirdim. Neredeymiş? Bakalım bu ev. Aa, dur ya, geride olacaktı değil mi? Hemen gideceğim. No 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 no.
Daha yok mu?
Hemen geleceğim.
Daha yok.
Git. Ya komiserim siz de var ya. Şu arabayı değiştirin ya. Bu ne? Birden gidiyor ya. Motor da hazır ya. Motor mu alsam acaba? Adres nereye gösteriyor? Bir saniye. Aha. Adres buraya gösteriyor. Arabasını saklamış. Hemen çekeceğim. Şöyle. No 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 no. Aç kapıyı. Allah seni, kapıyı da açık bırakmış. Oh. Bir saniye. Burada ötüyor mu? Burada ötüyordu. Bir saniye. Kağıt var. Ne yazıyor kağıtta? Polisler size elveda, ben kaçtım. Ha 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 ha. Bunu demeyecektin. Naneyi yedin sen. Bir saniye. Aşağıda bilgisayarı var. Araştıracağım ama. Çık çık. Giriş yapalım. Çık çık. Çık çık. Bu ne ya? Bir saniye, hop hop. Şöyle. Çık çık. Çık çık çık. Tamam. Gel. Şimdi sen naneyi yedin. Seni bitirdim oğlum. Beni çıldırttın. Ha. Beni çıldırttın.
Şimdi oraya intihar bile ederim lan. Nasıl sokabiliyorum oğlum? Hemen gideceğim. Hoppala. Hah, ihbar hattındayım. Evet, şimdi yavaş yavaş yavaş. Yavaş. İnsan gibi. İnsan gibi şöyle çek. Sınır kapa. Dur. Tamam. Nom nom. Nom. Aha, gördüm seni. Şimdi tutuklayacağım. Heh, öyle adamı. Bak oğlum köşeye saklanma. Yok komiserim ya, ben suç. Bir tane patladım. Bak vuramıyorum da ya. Git. Arkadaş. Neyse bugünlük evime gideyim ya. Heh ya, geldim sonunda. Hiç garajı çıkmayacağım. Direkt şuraya çıkayım. Hemen o. Gideceğim eve ya. Ay ay. Neyse gidelim. Koş koş. Oğlum sen nane yedin lan. Bende silah var. Ben bilim adamıyım oğlum, bak şimdi. Bu kadar basit. Aha. Şimdi geliyorum oğlum yanına. Bekle sen. Aha, komiserin evi. Şimdi sen görürsün. Kilitlemiş kapıyı. Sen şimdi dur. Çık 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 çık. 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 Hop bakayım. Bitti. Hemen açtım. Komiser, benden daha silahlar var. Seni yatakta öldüreceğim o. Ya oranın girişi nerede? Yo, ben niye öldürüyorum ki? Paralarını çalacağım. He. Gidelim üst kata. Üst kat. Nerede paran? Paran nerede senin? Aha işte. He, benim olmadığım olduğum için. Çık çık çık. Tıt, bitti. Para para para. Var mı bir yara? Oh oh, paracıklar. Uzamam lazım buradan, değil mi ya? Şimdi senin her yerini yakayım. Oh. Evin yansın senin, git bir. Camdan kaçsak olmaz. Direkt aşağı. Git. Neyse ya, adama yazık bari. Söndürek. Tamam. Hopala. Git aşağı. Kaç. Kaçıyorum, arabasını da çalacağım.
Çık çık. Aa, arabası da kilitli. Hokus pokus. Bitti. Şimdi kaç. Acil yurt dışına çıkmam lazım. Allah benim ehliyetim yoktu ki. O bilim adamı. Gitti. Gel geri gel geri hop. Hadi şimdi hemen yurt dışına çıkıyorum. Oo, bas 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 bas. Para para para. Yarlı bir para. Neyse hemen basayım ya. Gidelim. No no no. Otobanda. Yes. Evet. Köprüye geldik. Hadi ya çık da hızlı araba. Noni noni ben geliyorum. Hepinizi görüşürüz Turkish. Hemen kaç. Oba. Geldik şimdi. Oh ya, Türkiye'den ayrıldık. İnternette ben görmüştüm. Çin'in çoğu şey pembe. Ben Çin'e mi geldim şimdi ya? Anne. Ben Fransa'ya gidecektim. Olmaz ki böyle. Kıracağım arabayı he. Neyse. Bir şey olmaz ya. Bugünlük de böyle olsun. Anne tamircimiz bile. Oha oh. Bunun ehliyet oh. Ehliyet alamışım. <coughs> Hemen gidelim. Bas kaç kaç bas kaç bas öf. He, Çin burası değil mi? Çin. Ben burada öldürdüler ki beni. Ama o ta. Şimdi hemen buraya süreceğim eller havaya da onlar aşağı. Aa, ben de oynayacağım. En sevdiğim oyun. Çık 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 çık. Kazandım yuppi. Ama ben ne yapıyorum ya? Çin'e gelmişim hala. Neyse. Anne oradaki komiser mi? Aha suçlu pa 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 pa. Öldü bile. Hihi. Polis abi özür dilerim. Gidiyorum ben. O kafam. Bir saniye. Lan polis abi. Tamam. Aa. Ben kapıyı kapatırım. Bu kadar. Ah. Bunun şunu o kalp krizi geçiriyorum. O kalbim. Oh.